Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. Bildiğiniz gibi Bitcoin bugün 25.500 doları kırarak yeni bir rekora imza attı. Peki bu saatten sonra Bitcoin'i ve diğer kripto paraları neler bekliyor? Hemen hız kesmeden videomuza geçip sizlere bunları anlatmak istiyorum. Evet, Bitcoin ile grafiğimizi incelemeye başlayabiliriz. Bitcoin geçtiğimiz günlerde bir elmas formasyonu içerisine girdi ve bu formasyonun içerisindeyken 50 günlük ortalamanın sizlere grafiğini Telegram grubumdan paylaşmıştım. Ekranda gördüğünüz beyaz çizgi Bitcoin grafiğinin 50 günlük ortalama fiyatını temsil ediyor. Ben paylaştığımda tam şu seviyelerdeydi ve altına kırması durumunda 21.500 dolarlara kadar düşebileceğini söylemiştim. Pozisyonunuzu hazırlamanız için Telegram'dan paylaşmıştım. Fakat gördüğünüz gibi 50 günlük ortalamanın altına sekmedi ve elmas formasyonu içerisinden başarılı bir şekilde çıkıp şunu hemen çekeyim. Formasyonu kırıp 25.000 seviyesine, hatta 25.400 seviyesine an itibariyle yepyeni bir rekora imza attı. Elmas formasyonu kırıldı. 50 günlük ortalamanın altına düşmedi ve yükselişi devam etti. Çok da basit bir trade'di aslında. Merak ediyorum, Telegram'dan sürekli paylaşım yapıyorum. Ripple'la alakalı, Bitcoin'le alakalı, Ethereum'la alakalı güncel olmaya çalışıyorum. Son günlerde Bitcoin, Ripple veya Ethereum üzerinden yaptığınız trade'lerden bir kazanç elde ettiniz mi? Bunu hemen yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Çok merak ediyorum, ben de okuyacağım çünkü. Son yükselişi baz alırsak Bitcoin bu seviyelere gelmeden önceki son yükselişi şurada da çizdiğim çubukla beraber gördüğünüz gibi bu çubuk uzunluğunda bir yükseliş kat etti. Elmas formasyonunun bitişinde de ortalama bu yükselişi kat edeceğini varsayarsak Bitcoin'in şu an için önümüzdeki seviyesi ilk olarak 27.000 dolar seviyeleri. 27.000'in biraz üzeri söylüyor fakat ben 27.000 dolar diyebilirim. Şu an önümüzdeki ilk direnç noktası 27.000 dolar. Tabi bir yükselen bandın da içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi bugün ve yarın yapacağı günlük kapanış bizim için çok önemli. Bu kapanışla beraber yükselen trendi kırma durumumuzda 27.000 doların çok hızlı bir şekilde gelebileceğini düşünüyorum. 4 saatlik baktığımız zaman zaten içinde bulunduğumuz 4 saatlik mum grafiği 2 dakika sonra sona erecek. Acaba bir pullback gelecek mi yoksa bu seviyelerden tekrardan 27.000 dolara bir yükseliş gelecek mi? Bunu önümüzdeki birkaç saat içerisinde göreceğiz. Yükselen trendin üst tabanındayız. Yani 25.500 seviyelerindeyiz an itibariyle. Dediğim gibi tavan kırılırsa 27.000 dolar seviyelerine hızlı bir yükseliş gelecektir. Fakat eğer kıramazsa ne olacak diye bir inceleyelim. Günlük grafikte baktığımız zaman birkaç video önce sizlere çizdiğim bir RSI tablosu vardı. RSI indikatörünün düzenli olarak high and lower high yaptığını söylemiştim sizlere. Yani ne demek oluyor bu? RSI ilk yaptığı tepe seviyesinden sonra bir toparlama yapıp daha düşük bir high yapıyordu. Yani çizmem gerekirse bir zirve yapıyordu. Sonra düşüyordu ve tekrardan bir zirve yapıyordu. Bu da bizim için high and lower high demek oluyor. Sürekli olarak bunu yaptığını zaten görüyoruz ve önümüzdeki ilk high and lower high'ı da şu an yapabilme Çok yüksek. Yani bu ne demek oluyor? Buradan sonra RSI bir miktar daha yükselip tekrardan highlightlı bölüme girebilir. Bu da şurada gösterdiğim formasyonu bizlere yapacak demek oluyor. Fakat şöyle bakmalıyız. RSI'da high and lower high yaptığı zamanlarda Bitcoin'de ne oluyor? Özellikle şu seviyeleri inceleyelim. Gördüğünüz gibi bir zirve yapmış. Hatta şöyle farklı bir renkte göstereyim. Bir zirve yapmış şu seviyelerde. Bu da çok kötü gözüküyormuş. Hemen renk değiştireyim. Şu seviyelerde bir zirve yapmış ve bir sonra yaptığı daha düşük zirve Bitcoin fiyatını yükseltmiş. Yani RSI indikatörü high and lower high yaptığı zaman Bitcoin'in fiyatı high and higher high demek oluyor. RSI'de durum buyken Bitcoin'de durum tam tersi oluyor. Bir yükseliş grafiği gösteriyor. Bu da önümüzdeki süreçte bizim Bitcoin'de yaşayacaklarımızı bence bize gösteriyor. RSI'nin tekrardan high and lower high yaptığı durumda Bitcoin'in de ufak bir yeni zirve yapması, yani üst bandı yine ufaktan kırması, hatta 26.000 dolarlara yükselmesi çok potansiyel önümüzdeki süreçte. Bundan sonra da RSI'da da Bitcoin fiyatında da bir geri çekilme beklenebilir. O yüzden bu seviyeleri çok dikkatli takip etmek gerekiyor. Dediğim gibi aynısını Kasım ayında da bir sürü kez görmüşüz. Aynısı tekrardan olabilir. İlk yaptığı zirveden daha yüksek bir zirve yapıp tekrardan bir toparlama evresine girebilir. Fakat uzun vadeli bakıldığı zaman özellikle Bitcoin'e kesinlikle yeni hedefin 30 bin dolarlar olduğunu söylemeliyim. Yapacağı sürpriz hamlelerle 30 bin doların üzerini çok hızlı bir şekilde kırabilme potansiyeli var Bitcoin'in. Benim burada çizdiğim açık bir hedef bölgesidir. 32 bin dolarlara çok hızlı bir yükseliş geleceği kanaatindeyim. Fakat bu uzun vadede gerçekleşebileceği için kısa vadeli grafiklerde biraz daha alsat pozisyonu yakalanabilir. Hemen dominansa geliyorum. Dominans tekrardan 70 seviyelerine geldi. 70 seviyelerini tekrardan kırması durumunda altcoin'ler için bir eziyetli dönemin başlayacağını söyleyebilirim. Fakat benim tahminim kesinlikle 70-72 seviyeleri arasından bir geri çekilme yaşayacağı altcoin'lere fırsat verilmeli. Altcoin'lerin boğası, altcoin'lerde yeşil tablonun görüleceği kısım tamamen bu düşüş olan kısımda. Şu an kontrol tamamen Bitcoin'de. Sadece Bitcoin dominansı takip edilerek gerçekten çok güzel pozisyonlar yaratılabiliyor. Bunu Telegram grubunda zaten sık sık konuşuyoruz. Bitcoin dominansı ufacık yükseldiğinde Bitcoin'de çok güzel yükselişlerin olduğunu hep beraber gözlemledik. Aynı şekilde de aşağıya düşüş olduğunda altcoin'lerde yaşanan zıplayışları hep beraber paylaşıyoruz. O yüzden Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Sizlere çok hızlı bir şekilde Binomo'dan bahsetmek istiyorum. Daha önceki birkaç videomda da Binomo'dan bahsetmiştim. Fakat bu videoyu ilk defa izleyecekler için Binomo'dan çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi spot trading yapmak yerine margin trading yaparak kar sağlayabiliyorsunuz. Yani belirlediğiniz bir yatırım fonunu almak yerine o fiyat yükselecek mi alçalacak mı diye tahmin ederek de para kazanabiliyorsunuz. Buna margin trading deniyor. Yani örnek olarak Bitcoin'in fiyatına yükselecek veya düşecek diyerek bir para kazanabiliyorum, bir kazanç elde edebiliyorum. Ve bu dediğim işlemi Binomo sitesinden yapabiliyorum. Yapmam gereken tek şey Bitcoin'in fiyatı yükselecek mi alçalacak mı bunu tahmin edip bu tahminime göre bir işlem oluşturmak. İşlem oluşturmak ekranda da görüldüğü gibi çok basit. Sadece fiyatın yukarı mı aşağı mı gideceğini belirtmem gerekiyor. Videoda örnek olarak fiyatın yükseleceğini tahmin ettim ve birkaç dakika sonra işlem oluşturduğum fiyattan daha yüksek bir fiyatta kapanış yaptı. Yani tahminim tuttu. Bitcoin'in fiyatı belirlenen aralıkta daha da yükselmiş oldu ve ben bu işten para kazanmış oldum. Ayrıca iOS ve Android uygulamaları da var. Oralardan da Binomo'yu indirebilir. Sadece evde değil dışarıda kullanabilir. Herkes altcoin'de, gerçekten görüyorum, nasıl oluyor bilmiyorum ama herkes altcoin'de ve Bitcoin'e olmayıp altcoin'e olanlar var. Bu da çok ilginç bir şey. Her zaman böyleydi gerçi. Altcoin'lerin zamanı gelecek dediğim gibi çok yakın, çok çok az kaldığını düşünüyorum. 70-72 arasında dolaşıp aşağıya bir kırılım geleceğini düşünüyorum. Fakat 72'den de yukarı kırması durumunda durumu tekrardan değerlendirmemiz gerekiyor. Hemen Ethereum'a geliyorum. Sonra da Ripple'a geçeceğim. Ethereum'da bence tablo tamamen çok iyi. 580 dolar seviyelerinde tekrardan tutundu. Girmek için bir pozisyon daha yarattı. Tekrardan daha önce de olduğu gibi. Şu an tekrardan 630 dolar seviyelerine yükseldi. Bu seviyelerden ufak bir yükseliş tekrardan daha önce de çizdiğim gibi 700 seviyelerine hızlı hızlıca bir yükseliş kat edebilir. O yüzden güzel pozisyon almak lazım. Hele şu Bitcoin'in yükselişi de Ethereum yatırımcılarına güven veriyor. Ethereum'a da yeni fırsatlar tanımaya devam ediyor piyasa. O yüzden bu seviyelerden bile girmek mantıklı olabilir. Fakat tabii ki de bu video içerisinde söylediklerim kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. 700 dolarlara kadar bir yükseliş çok bekleniyor. Ben de bekliyorum şahsi olarak. Her şey çok uygun Ethereum için. Herkesin merak ettiği Ripple'la bir devam edelim. Ripple'ı şöyle alayım. Ripple'da bildiğiniz gibi bir geri çekilme yaşandı ve tekrardan bir yükseliş kat etti. Hatta özellikle dip seviyeden alanlar için gerçekten %80'lik bir yükseliş kat etti. Fakat Telegram'dan da paylaştım. %50 düşen bir coin'in toparlaması için %100'lük bir yükseliş yapması gerekiyor ki eski haline gelmesi için en dip seviyeden %200 üzeri yapması lazım. Şu anki fiyattan da %150 yapması lazım. O yüzden gerçekten Ripple'da durum çok kritik. Özellikle Bitstamp borsasından da bir delist işlemi geldi. Fakat tabi burada önemli olan şu: hacimli borsaların haberlerini çok sıkı takip etmek gerekiyor. Binance borsası, Hotbit borsası, Probit borsası, büyük hacimli borsaların kesinlikle haberlerini çok yakından takip etmemiz gerekiyor. Takip edilmesi gerekiyor özellikle Ripple yatırımcıları için. Herhangi bir delist haberi Ripple'ı çok daha dip seviyelere, hatta 0.16 seviyelerine kadar götürebilir. Yeni yatırımcı, ilk defa kriptolarla uğraşan veya Ripple alacak kişilerin kesinlikle uzak durması gerekiyor. Elinizde varsa haberleri çok yakından takip edin. Trade yapıyorsanız da Telegram'a bekliyoruz. Telegram grubu içerisinde çok fazla Ripple yatırımcısı var ve hep birlikte haberleri sıkıca takip ediyoruz. Telegram grubumdan gelen istekler üzerine hemen Litecoin'i bir inceleyelim. Litecoin'in grafiğine baktığımız zaman gerçekten güzel bir tablo var. Önündeki hedefleri hemen birlikte çizelim. Şu an 132 dolar seviyelerinde, kırması gereken bir 145 dolar var. Bu 145 dolara kadar önünde gerçekten çok ciddi bir engel gözükmüyor. Şu an bulunduğu 130-135 dolar bandı dışında. Elinde Litecoin tutanlar tutmaya devam edebilir veya trade yapıyorsa ufak bir düzeltme de yaşayabilir. Özellikle 110 120 dolar aralarında bir düzeltme de yapabilir bu yükselişi arkasından.
Fakat 150 doları kırması durumunda önünün açık olduğunu düşünüyorum. En azından 180 dolarlara kadar. Adaya gelelim hemen. Adayla alakalı da çok fazla yatırımcı var. Adanın grafiğini zaten yakından takip ediyorum. Şu an beklentim adadan özellikle fiyatın bir miktar geri çekilmesi. Özellikle önümüzdeki yakın dönemde ortalama %15 %20'lik bir düşüş yaşayıp, benim tahminim tabii ki de bu seviyelerden tekrar bir toparlama yaşayıp kıramadığı 0.173 seviyesini kırmasını bekliyorum. Buradan zaten yeni bir yükseliş kat edecektir diye düşünüyorum. Uzun vadeli bakıldığı zaman zaten alt seviyeleri çok güzel şekilde uyuyor. Taban seviyelerinden bahsediyorum. Bu taban seviyesini bir kez daha deneyebilir. Eğer elinizde ada yoksa bu seviyelerden adaya dahil olabilirsiniz tabi. Eğer elinizde varsa bunu bir trade fırsatına da çevirebilirsiniz veya hiçbir şey yapmadan bir süre daha bekleyip altcoin rallisinde karınızı yiyebilirsiniz açıkçası. XLM'ye bakalım. XLM'ye daha önce de baktığımız gibi bir alım fırsatı bölgesi çizmiştim. Şu an alım fırsatı bölgesinin içerisinde açıkçası. Kesinlikle bir altcoin rallisi geldiği zaman 0.19 seviyelerini test edebileceğini düşünüyorum. 0.19'da özellikle şu anki fiyattan %35'lik bir kar demek oluyor. Şu an XLM gerçekten güzel seviyede, bir dip seviyesinde denebilir. Toplanabilir. Attığı ufak iğnelerden faydalanılabilir. Emirlerinizi aşağılarda da tutabilirsiniz. Bu seviyelerde de tutabilirsiniz. Fakat benim gözümde bir alım bölgesinin içerisinde dediğim gibi 0.19 seviyelerini tekrardan test edecektir. Elinde XLM olanlar da bu seviyeleri dikkatlice değerlendirebilir. Evet, anlatacaklarım bu şekilde. Umarım bu trade fırsatlarını değerlendirirsiniz. Umarım güzel karlar bırakır sizlere de. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.